Evet çocuklar, sanat kültürlerimiz nelerdir? Kim parmak kaldırırsa onu seçeceğim. Tamam Kon, ilk senden başlayalım. Tamam Kon, ilk senden başlayalım. İlk sen parmak kaldırdın. Hocam Ebru sanatı, resim sanatı, kil sanatı. Bu kadar. Tamam da ben yaşladım biraz, kalkamayayım mı? Kalktım. Aferin Korn, biraz akıllısın. Uf, Korn ya. Ne yapıyorsun Korn? Nasıl bildin onu ya? Ay, hocam düşüp düşüp duruyorum. Sonunda sandalyemi yaklaştırdım. Evet, sıradaki soru geliyor. Geleneksel kültürlerimiz nelerdir? Herkes parmak kaldırsın. Hocam ben parmak kaldırıyorum. Hocam ben. Hayır hocam ben parmak kaldırıyorum. Beni seçin. Hocam beni seçin. Hocam bence beni seçseniz iyi olur. Ne oluyor arkadaş? Niye masaları kırıyorum ben? Dur düzelteceğim. Sonunda düzelttim. Evet arkadaşlar. Sanırım sıradaki kişi Apple. Oley! Hocam geleneksel kültürlerimiz kına gecesi, sünnet düğünü, sıra gecesi, asker uğurlama, evlenme düğünü. Aferin Apple. Bir tane daha soruyorum. Yemek kültürlerimiz nelerdir? Parmak kaldıran kaldırsın. Hocam bu sefer ben lütfen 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 lütfen. Hocam beni seçin. Melon söyle. Oley. Hocam baklava, şekerpare, künefe, mantı, çorba, köy kahvaltısı.
Aferin. Bir de üstüne 100 puan Melon. Bu da son soru olsun o zaman. Zaten zil çalacak. Evlerinize döneceksiniz. Evlerinize. İçecek kültürlerimiz nelerdir? Pumpkin, son sen kaldığına göre galiba son sen söyleyeceksin. Hocam, ayran, Türk kahvesi, Türk çayı, bu kadar. Dur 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 do dur do dur do dur do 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 dur do dur do dur do. Evet, zil çaldı. Hadi ben gidiyorum. Siz de evlerinize dönün ha, çocuklar. Baba, çok yoruldum. Çantamı şöyle koydum. Baba, okulum çok iyi geçti. Arkadaşlar, bu tabeladaki yazıları görüyorsanız istediğimi yapacaksınız o zaman. İyi, tamam oğlum. Dinlenebilirsin. Tamam baba.